Hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte Dentures and Demons'un 3. bölümünü oynayacağız. Çok eğlenceli bir oyun. Ben çok seviyorum. Sen bir siktir git. Heh, ona vurduk gönderdik. Ben bu oyunu seviyorum. Bölüm bölüm 6 bölüm zaten. Biz de 2 bölümünü oynadık. Eğlenceliydi. Şimdi 3. bölüme geçeceğiz. 3. bölüm daha güzel. Galiba. Yani gördüğüm kadarıyla. Öyle. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Biz de şöyle bir bölümden gelelim. 3. bölümü seçtik. Şeytan modunda oynuyoruz biz, çocuk muyuz? Başladık. İlerlememiz kaydedilsin baba. Evet. Günaydın rahibeler. Ben Dedektif Junior. Pixelated. Günaydın dedektif. Rahibe Agnes'e Dandruff ile konuşmam gerek. Rahibe Agnes'e çok yaşlı ve hasta. Şu anda istirahat ediyor. Sadece birkaç sorum olacak. Çok uzun sürmez. Peki ama çok üzerine gitmeyin. Beni takip edin. Ediyoruz anam. Sağlığı hakkında soru sor. Onu ne zamandır tanıdığını sor ve Dandruff ailesi hakkında soru sor. Onu ne zamandır tanıyorsun rahibe? Yıllardır. Yeminimi ettiğim zaman o çoktan buradaydı. Nasıl biridir? Çok hoştur. Dimas bir yana her zaman çok tatlı bir kadın olmuştur. Dandruff ailesini bir soralım. Çünkü biz onu araştıracağız. Bir ailesi var mı? Korkarım ki yok. Rahibe Agnes'in annesi burada Hisar'da yaşarmış. Çok genç yaşta hamile kalmış. Ve ikiz bebeklerine kendisi bakmış. İkizler mi? Agatha birkaç yıl önce vefat etti. Düşünüyorum da o yıl Agnes'e yıkılıp gitmişti. Peki bizim teyzenin sağlığı nasıl? İyi mi? Pek değil. Kalça protezi yüzünden tekerlekli sandalye kullanıyor. Ayrıca demans hastası. Kalça protezi demek doğuştan beri mi böyle yoksa kötü bir kaza mı geçirdi? Çocukken geçirdiği bir kaza. Ama ona tam olarak ne olduğunu hiç kimse bilmiyor. Hadi bakalım. İşte geldik. Rahibe Bitiba. Çocuk geldi bir tane, saçlara bak Allah'ım. Sorun nedir çocuğun? Ziller çalıp duruyor. Onları susturabilir miyiz? Of, yine mi? Kusura bakmayın dedektif. Birkaç dakikaya dönerim. Beklemeye gerek yok. Kapıyı ben çalabilirim. Bence de. Böyle yapsak. Zil sesi bütün sesleri bastırıyor. Peki tamam da bizim burada herhangi bir şey ve etkileşimimiz var mı? Bir etkileşim yok. Oyunun sesini kapatsam.
Yok. Peki oyunun sesini buradan kapatsam. Ziller vardı çünkü görmüştüm. Sonunda biraz sessizlik. O rahibe bir bilgisayar mühendisi olmalı. Lütfen beni öldürme. Yardım edin. Ne? Öldürmek mi? Teyzeyi kim öldürüyor? Kaldır ellerini polis. Rahibe kiminle konuşuyordun? Bağırdığını duydum. Oh, sadece CS oynuyorum. Ya teyze Allah aşkına ya. Allah aşkına teyze ya. CS oynuyordum ne demek ya. <laughs> Oh, kapı için üzgünüm. Tamir etmesi için birini yollarım. Endişelenme. Enstitünün hademesi bayağı iyidir. Hiç yorulmadan çalışır durur. Allah Allah. Rahibe Agnes'in bir ayağı çukurda ve Dandruff soyadı onunla birlikte yok olacak. Agatha Dandruff listeden silmeli miyim? Bakacağız. Rahibe Agnese bana bir aile mezarlığından bahsetmişti. Bu yüzden Hisar mezarlığına gidip bir göz atmaya karar verdim. Aa, burada bir teyze var. Günaydın. Mezarlığın yolunu soracağım. Mezarlığa nasıl gidebilirim teyze? Sağdan devam et. Kaçırmazsın. Bir atkı iste. Bir atkı alabilir miyim? Tabii ki tatlım ama önce şu sızdıran musluğu tamir eder misin? Ayrıl. Sonra görüşürüz. İyi günler tatlısı. Bir bakalım muslukta ne varmış. Sızdıran bir musluk bir bantla tamir edilebilir. Ayakkabılarımız kirlensin ne olacak? Geçelim. Neşelen biraz, darılma bana. Bu bir küstüm otu. Gördüm, topu çaldım, topu. Top varmış, onu aldık. Tabelada şöyle yazıyor. Delik kuyusu, aşağı inip paraları çalmak yasaktır. Hadi be oradan. Aa, ayakkabılarımız temizlendi. Burada bir ev var. Bu da kim? Günaydın. Mezarlığın yolu nerede acaba? Sağdan devam et. Kaçırmazsın. Tablo hakkında soru sor. Bu güzel tabloya ne yapıyorsun? İlham bekliyorum. <laughs> Poposunu kaşıyıp koklama işini bitirip bitirmediğini sor. Rahatsız ettiğim için üzgünüm. Şu anda çok meşgul görünüyorsun. Sanat meditasyon gerektirir evlat. Siktir. Tabloyu al. Tabloyu alabilir miyim? Daha bitmedi ama uygun bir fiyata satabilirim. Ona çamur birikintisinden bahsedelim. Şurada bir çamur birikintisi var. Sonra halledelim. Muz heykeli varmış şurada. Muz heykelini alabilir miyim? Hayır, o bir başyapıt. Ona veremem. Bantı soralım. Hiç bant var mı? Var ama nerede bilmiyorum. Eğer bulursan senindir. Gördüm şurada. Ona kırık kapıyı da söyleyelim. Bir kırık kapı var. Sonra hallederim. Bu da hiçbir boka yaramıyor ya. Her neyse diyor. Siktir lan oradan.
Bu bir bisikletten kopmuş bir tekerlek. Allah Allah. Bant işte burada ama ne yazık ki yetişemiyorum. Hemen topumuz var. Hop. Aa, 3 sent mi ne? Orayı hızlı geçtim. 3 lira borçlandık. Ha evet. Güzel. Şurada bir şey var. Bu bir gazete. Bay Rahagat ölü bulundu. Genç dedektif kadını kurban etme ayininden kurtardı. Aa, bu biziz. Geçen bölüm Rahagat'ı öldürdük. Genç dedektif kadını kurban etme ayininden kurtardı. Biz kurtardık. Hapşu. İyi kedicik uzakta dur, yoksa her yere hapşurmaya başlayacağım. Bu da kim? Yaşlı adam, bu mezarlar adam ailesine ait. Kötü adam bu oyuna kötü bir yorum yaptığı için öldü. Bu da kim? Berbat nefes adam bu oyun hakkında kötü konuştuğu için öldü. Allah Allah. Hoş olmayan adam bu oyunu arkadaşlarına önermediği için öldü. Bu da ne? Günaydın. Dandruff mezarlığı nerede söyleyebilir misin? Tabii ki öteki ekranda, mavi olan. Ayrıl. Görüşürüz. Er ya da geç. Hadi bu arada. Evet, burası Dandruff ailesinin mezarlığı olmalı. Ama kilitli. O zaman dönüp anahtarı bulmamız gerek. Mezarlığın anahtarını ver. Tabii ki öyle. Rahibe Agnes'den anahtarı isteyebilirsin. Enstitüdedir. Bir daha oraya geri döneceğiz. Allah'ım. Oyun orada alırsan ya ayrıl. Er ya da geç. Eskiden. Devam şuradan. Bana borcunu ödemeden hiçbir yere gitmiyoruz. Hadi barda. Gittim oğlum. Hadi gel yakala. Bir de kutusu aşağı inip paraları çalmak yasaktır. Ah. Mezarlığın anahtarı Rahibe Agnes'in ofisinde olmalı. Oraya gidip anahtarı almalıyım. Hey, o kirli ayakkabılarla nereye gittiğini sanıyorsun sen? Yerlere daha yeni sildim. Ne yapalım teyze? Yalın ayak geçelim. Üzgünüm tatlım, yerlerde terli ayak izleri bırakmana izin veremem. Bir atkı iste. Bir atkı alabilir miyim? Tabii ki tatlım ama önce şu sızdıran musluğu tamir eder misin? Seni bir hademeye yollayalım. Hademe seni arıyor. Bir koşu ona bakmalısın. Şu atkıyı bitirir bitirmez giderim. Vay senin atkına. Dur o zaman şurayı şey yapalım.
Sızdıran musluğu tamir ettik. Bir atkı iste. Musluğu tamir ettim. Şimdi bir atkı alabilir miyim? Tabii ki, bunu al bakalım. Bence biz dilek kutusuna inmemiz gerek. Yani şuraya. Buradaki parayı alıp o adama vereceğiz. O da orayı temizleyecek. Şöyle. O zaman dönelim, bir daha atkı isteyelim. Alabiliyor muyuz? Üzgünüm tatlım, olmuyor. Bir atkı daha isteyeyim. Tabii ki, bunu al bakalım. Tamam, hadi gidip görüşürüz. Şimdi oraya inebiliriz atkıyla. Çünkü atkının bir esprisi kalmıyor o zaman. Atkılar. Hadi o zaman. Evet. Burada ne varmış? Bu bir mumya. Elindeki kağıtta sadece şunları yazıyor. Agnese değil. Agnese değil mi? Nasıl Agnese değil? Peki Agnese değilse kim o zaman? Değişik. Ve bizim burada olduğumuzu nereden biliyorlar? Bu ne? Ha, bu ip. Tamam, artık hademeye olan borcumu ödeyebilirim. Acele etsem iyi olur. Para da aldık. Güzel. Gidelim bakalım. Tamam lan. Al borcunu lan. Aldım parayı suratına fırlattım be. Ödemek istiyorum. Tamam, 5 dolar 30 sent. Seninle iş yapmak güzeldi. Tamam, bize tabloyu verdi. Lan git temizlik yap. Peki tabloyu koysak da üstüne bassak. Şuraya. Oldu. İşte bu modern sanatın kullanılması. Ayaklarımızı yıkayalım, gidelim. Allah Allah, temizlendi mi? Çok güzel temizlendi. Hadi gidelim bakalım. Bence şu anda bir sorun çıkmayacak. Bir bakalım. Evet, gidiyoruz. İyi akşamlar dedektif. Üzgünüm ama gece vakti buralarda dolanamazsın. Lütfen yarın sabah tekrar gelin. Yarın sabah mı? Gitmiyorum be hiçbir yere.
Asla. Bence de asla. Aferin be. Sadece onların karşısına çıkarsam beni görürler. Hızlı hareket etmeli ve şu sütunların arkasında saklanmalıyım. Şurada saklanacağız. Sütunların arkasında. Tiplere bak ya. Tam mala benzemiyorlar mı ama? Hadi ablacığım sen de içeri git. Güzel. Evet, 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 evet. Hoppala bu geldi bu sefer. Gitsene kız içeri. İçeri git içeri. Ha. Güzel. 2'yi de geçtik. Hoppala. Evet, 3'e geçtik. Burada da zorlayıcı bir şey yok. Hallederiz ya. Geçeriz, ne var? Saklana saklana geçiyoruz. Götüm götüm ilerleyeceğiz işte. Evet, şuradan geçtik buraya. Hadi ablalar, siz de biraz hızlı olun ya. Sizi mi bekleyeceğiz 2 saat ya? Hadi geç teyze geç. Teyze yaşlı. Gel abla. Hadi ablacığım, sizi mi bekleyeceğiz biz? Kafayı yiyeceğim ha ama. Hadi geç teyze, hızlı geç. Teyze. Kırdırma bana şimdi tableti ya. Öf. Şükür ya. Ha bak teyze burada hızlı biraz. Şurada da bir tane abla var. Arada bir arkasına dönüyor. Tipe bak, gözlere bak Allah'ım. Hop vallahi görmedim. Teyzenin arkasına saklandım. Kaçtım kaçtım. <laughs> Almıyorum kardeşim. Evet. Rahibe Agnes'in ofisi. Öteki tarafta. Bu ne? Mistik kitaplar. Vareze'de garip şeyler oluyor. Gönlün sırları. Ormandaki hayaletler. Değişik. Ormandaki hayalet ilk bölümden aklıma geliyor. Rüyaların tercümesi. Bu bana büyü ve sihirbazlık okulundayken sürekli gördüğüm kabusu anımsattı. Ekstra içeriği gör diyor ama göstermiyor. Yan odaya geçelim.
Burada bir şey yok. Burada bir şey var. Bu bir hareketlilik gördüğümü sandım. Hayal gördüm herhalde. Sağdaki cama baksanıza. Rahibe Agnes'e benziyor. Değişik. Aa bak geliyor, peşimizden geliyor. Kitap düştü. Kitaplık bu kitabı resmen tükürdü. Başlığı yok ama üstünde tanıdık bir sembol var. Yıldız. Varate'de birçok hayalet dolu peri diyarı var. Bu antik köşk doğaüstü olayların en geç görüldüğü yerlerden biri, en çok görüldüğü yerlerden biri. Fotoğrafı göremiyoruz. Ay burası Ragat'ın bir zamanlar ayinlerini yaptığı yer. Geçen bölüm öldürdüğümüz katil var ya onun. Devam. Evet, burası Rahibe Agnes'in ofisi olmalı. Mezarlık anahtarı nerede? Buraya bakamadım. Burada. Bu tablo çok ürkütücü. Gözleriyle beni takip ediyormuş gibi görünüyor. Göz bile kırpıyor. Bu cidden Rahibe Agnes'e mi ya? Bu çekmecenin şifresinin bir kilidi var. 3 rakama ihtiyacım var. Burada bir yerde olmalı herhalde. Bir de geri dönüp bir kitaplığa bakalım. Dini kitaplar. Tarihi kitapları. Edebiyat kitapları. Numeroloji hakkında kitaplar. O ne ya? Şanslı numaranız 326. Güzel. Bulduk numarayı. Tahmin etmiştim kitaplıkta olduğunu. Evet, şöyle 3, 2, 6. Kilit açıldı. Agnese Dendroff'un gizli günlüğü. Agatha hakkında yazmış. Etrafta kimse yokken beni balkondan aşağı itti. Tanrı affediciliği öğütler ama o affedilmeyi hak etmiyor. Ha, bunun kardeşi onu aşağı itmiş. Başka bir şey yok. Anahtarı büyük ihtimalle ofisinde tutuyor. Bu da o yüzden onu öldürmüş mü? Ne yapmış? Anlamadım. Evet. Geldik ofisine. Bu karının ofisinde anahtarı bulmamız gerek. Şimdi bir süre sonra ilginç rahibe Agnes odasına değil, eşyalarını karıştıracağım. Karıştıralım. Agnes'in tekerlekli sandalyesi. Bu olmadan nasıl hareket etmiş? Bu kadın öcü yemin ederim. TV kapanıyor ve bir kablosu bile yok. 1994'teki her korku filmindeki gibi. Değişik. Takma diş iğrenç ama içimden bir ses onu almam gerektiğini söylüyor.
Kafur kokulu bir gardırop. Bu nasıl bir cümle ya? Hop, yastığın altında bir anahtar buldum. Üstünde mezarlık yazıyor. Bulduk. Güzel. Geldik mezarlığa. Bu kimmiş? Antonina. Dandruff anısına Agatha ve Agnes'in sevgili annesi. Bu da Agatha Dandruff anısına küçük kardeş. Heykelin dudakları açık. O zaman takma diş. İşte bu. Güzel. Güzel. Bulduk. Burada protez kalçalı bir iskelet var. Agnes'e tabii ki Agatha. Kardeşini öldürdü ve onun kimliğini çaldı. Bu sırada şu sinir bozucu dedektif mezarlığı terk ediyor. Sanırım açığa çıktı. Angelotto'yu öldüren şeytan benim için geliyor. Başıma bir şey gelmeden Pixelighted'ı öldürmeliyim. Pixelighted'ı öldürmeliyim. Boş. Çoktan buradasın. Bağışla beni, yalvarırım. Aa, vurdum vallahi kadının üstüne vurdum. Öldü. Kadına dokundum, öldü. Oh, olamaz. Ne oldu böyle? Burada ne var? Bu bir resim. Fotoğraf. Agatha Dandruff ve Angelotto Roagat'ın da aralarında bulunduğu 5 kişi var. Tarikatın tüm üyeleri olabilir. Agatha ölmüş ve üzerinde Rahatgat'ın öldürdüğü yerlerdeki aynı devasa parmak izi var. Değişik. Bu kardeşini öldürmüş. Yani bizim görmeye geldiğimiz insan ölü olandı. Sahte rahibe katilin hikayesi ortalığı yıkıp geçti. İnatçılığım yüzünden bir hafta uzaklaştırma cezası aldım. Ama en azından dosyayı tekrar alabildim. Patron, dedektif sana o ceketten kurtulmanı söylememiş miydim ben? Patron, umarım tatil haftanı güzel geçirmişsindir. Rahibe skandalı herkesin ağzında. Senden güzel şeyler bekliyoruz. Patron, 3 psikopat kaldı. Onları buraya getir. Mümkünse bir ceset torbasında. Dünyada şehrimizin bu tür suçlara göz yummayacağını gösterelim. Gösterelim patron. Tipini seveyim senin ben. Gerçi hiçbir şey şu ceketle etrafta dolaşmaktan daha büyük bir suç olamaz. Hadi lan oradan. Bok renginde takım elbise giymişsin. Hiçbir kayıtta bahsi geçmeyen 3 hayaletin adına ve eski bir fotoğrafa sahipti. Yüzü gizlenmiş büyük bir adam, anonim bir adam ve tanıdık bir kadın.
Değişik. İçmeye ihtiyacım vardı. İyi akşamlar dedektif. Size bir içki ısmarlayabilir miyim? Kabul edelim. Bu zevki neye borçluyum? Bütün gazeteler sizi konuşuyor. Başarınızı kutlamalı ve eski günleri içmeliyiz. Ne? Onunla flört edelim. Eski günler mi? Böyle çekici bir kadını hatırladım diye düşünmüyorum. Çekici ha? Belki seni bir erkek olduğum konusunda uyarmalıyım. Ne? Tony. Şu ilk bölümde kız kardeşine, sevgilisine laf atıp sinirlendirmeye çalıştığımız çocuk bu. Hatta gözlüğüne bakın, o gözlüğü boğup biz verdik. Kadın olmuş. Aslında artık Tonya. <laughs> Bizim kankamız, canciğerimiz, dostumuz karı olmuş. Homofobik şakalarım yüzünden kadın mı oldu? Aynen o kadar komik değildi ki toplarım dayanamayıp yerlerinden düştü. Demek bu yüzden bıyıklı bir kız arkadaşım vardı. Acaba ne oldu ona? Barmen o olabilir. Allah'ım hiç değişmemiş. Göğüslerini saymazdık tabii ki. Tonya ile karşılaşmak dosyaya inanılmaz derecede yardımcı oldu. Nasıl bir yardımcı olabilir? Çocukluğumuz hakkında konuştuk ve aklımda birçok mekan belirdi. Aniden tarikat fotoğrafındaki arka plan tanıdık gelmeye başladı. Evet. Bölüm 4. Voretze Gölü diye bir şey yok. Bölüm 3'ü tamamlayıp bölüm 4'te 4. bölümde gelecek. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.